Yasin karşı takım kimdi?
Selimiye.
Maç izlemeye gelmişiz Dalaman'ın karşı rakip kim bilmiyoruz.
Çünkü karşıdakiler hiçbir zaman fark etmez. Kim olduğu, kim olacağı.
Aynen. Bugün Yusuf'ta Dalaman'ın maçına geldik. Şu an tribünden izliyoruz.
Aa bak güzel fake. Ha, güzel de bir hata.
Oo.
Güzel bir ara pası. Yapıştır.
Penaltı.
Kalecinin eline çarptı.
Aslan Mehmetcan hocam teknik direktörümüz de orada. Aslan hocam ya. Mehmetcan hocam.
Tanıyor musunuz hocayı?
Tanımaz mıyız ya bizim arkadaşımız?
Ha?
Bizim arkadaşımız Sami.
Bahçeye. Hadi oğlum çarşıya. Masaya vergi gibi kırayım bunları. Al o zaman misafirim karşıya geç.
Aynen öyle. Biz rahat küfür edelim.
Orada sıkayım bizi. Oğuzhan
Sana değil mi ya dağılalım?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Elleme de biraz sonra benim altından gelir. Bülent Hoca karşıya edeceğiz biraz sonra. Misafirlerini al karşıya.
Bayram abi.
Onun şereftir önünde bunu biraz sonra. Bir de kendine söverim.
Tamam depar yapsana.
Kaleci kim?
Sen ayrı, seninle ayrı konuşacağım, tamam mı bak? Elim ayağım zaten titriyor. Bırak abicim, bırak, bırak. Lan bırak!
Hoca! Senin yüzünden oluyor bu.
Konuşma lan konuşma 19. Kaleye kaleye kaleye. Öne geliş. Sür. Sür.
Hadi lan. Bravo.
Yanına geç bakalım. Zenginlerin yanına.
Ama ne yapacağız biz? Neyi? Her şeyi ne yapacağız?
Dans edeceğiz sadece.
Bir şey söylemek ister misin?
Bence müzik konuşuyor şu an.
Müziğin sesini duymayanlar dans edenleri deli zannediyorlar.
Aynen.
Ama en güzel müzik?
Şimdi bak burada çalandır.
Halay çekiyor.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Nereden biliyorsun?
Gördüm.
Ya yürü git.
Vallahi gördüm.
Ya yürü git. Karı kızla konuşma.
Vallahi
İlk yarı bitti. Maçta gol yok. Sence ne olur Dalaman?
Maç yok ki ortada.
Maç var da. Bu sefer basmaları lazım. Pek basmadılar. İki tane pozisyon yakaladılar. 2 veya 3. Pozisyon oldu.
Mücadele etmediler yalnız.
Tam holigan, holigan. Hayırdır birader?
Kanka gittiğimiz her yerde kazanırız biz. Bizim masamızda kaybetmek yok.
O gol bizim hakkımız zaten.
Değil, hatap değil. Devam et.
Sektirme!
Şu an izin vermiyorlar bizim taraftar çıksın dışarıya.
Şeytan diyor ki ağzını, burnunu.
Adamı salın ya. Bayram abi çıktı sahaya. Kazandık lan. Maç 2-1 bitti. Güzel maç daha. Vallahi ikinci yarı var ya.
Son dakika zaten Offside'dan dolayı golümüzü iptal ettiler ama Tabii ki.
İkinci yarı güzeldi. O golü bizim hakkımızda abi.
Ne oldu sonunda?
Attık o golü.
Geldik son dakika attım, kazandım ve gidiyoruz.
Son dakika attık.
Dediğim gibi masamızda kaybetmek diye bir şey yok.
Yok. Şimdi bugün de
Kaybedeceğimiz oyunu oynamıyoruz biz.